Belediyemiz ekipleri Süphan Mahallesi'nde mıcır serme ve sıkıştırma çalışmalarını sürdürüyor. Şabaniye Mahallesi Dağgöz mevkiinde yol açma ve malzeme serme, Dilkaya Mahallesi'nde ise drenaj çalışmaları tamamlandı. Belediyemiz Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri park ve yeşil alanlarda bakım çalışmalarını sürdürüyor. Çocuk oyun grupları yenileniyor, bank ve oturma alanları tamir ediliyor, ağaç budama ve çevre düzenleme çalışmaları yapılıyor. Belediyemiz Muhtarlıklar Müdürlüğü, mahalle muhtarları ve vatandaşlarla işbirliği içinde taziye evlerini yeniliyor. Tespit edilen ihtiyaçlara göre yapılan çalışmalarla evlerin kullanım kalitesi artırılıyor. Belediyemiz kısıtlı imkanlara ve engellemelere rağmen dar gelirli ailelerin çocuklarına ücretsiz eğitim desteği sunan Edremit Sürekli Eğitim Merkezleri ile yeni döneme hazır. Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü bünyesinde hizmet veren ESEM, bugüne kadar yüzlerce öğrencinin üniversiteye yerleşmesine katkı sağladı. Yeni eğitim öğretim yılında da gençlere umut olmaya devam edecek. Türkiye Belediyeler Birliği belediyemize bir adet arazöz aracı hibe etti. Belediyemizin hizmet kapasitesini güçlendirecek olan araç, belediye eş başkanlarımız Rabia Başak Koç ve Cemil Komi tarafından teslim alındı. Balıkesir Edremit Belediyesi'nden bir heyet, güneşin doğduğu ve battığı yerde bir kardeşlik köprüsü kurmak sloganıyla belediyemizi ziyaret etti. Heyette Belediye Başkanı Mehmet Ertaş, belediye meclis üyeleri, birim müdürleri ve sivil toplum temsilcileri yer aldı. Ziyaret kapsamında iki belediye arasında işbirliği ve kardeşlik ilişkileri ele alındı.